Ya bu seçime ben girdim. Kazandık, kaybettik. Fenerbahçe bir şey e, sağlamaz. Biz bunun sonrasını hazırlamamız lazım. Biz onu söylüyoruz. Onu yapmaya çalışıyoruz. Yani burada e, sağ olun, var olun. Hepinize teşekkür ediyorum gönülden. Hepiniz diyorsunuz ki işte aday ol, aday ol. Aday oldum, kaybettim. Ne yapacağız?
Biliyorum başkanım.
Ne yapacağız?
İki kere Deniz
Ne dedim? on altı bin altı yüz küsurdu neydi rakam? E, toplayın gelin dedim, aday olayım. Topladınız mı? E, o zaman niye bana ısrar ediyorsunuz?
Tamam peki.
Bana etmeyin.
Peki.
Çıkın içinizden. Deyin ki bak biz başkan adayımız bu. Burada bunu istiyoruz yani. Yöneticiler de bunlar. Sen de destek ol. Ben nasıl olayım destek? Ya beni bir kurula yaz. Ya yedek üye yaz. Veya gel danışman ol bize de. Yani bir şey de isteyin. Ben de ben onu yapayım. Hazırım. Kaçmam yani.